Biz kendimize geliştirmek istiyoruz. Kendimizi hazırlamak istiyoruz elemeler için. Onun için bu bizim için iyi bir şans, iyi bir maç. Yani kendimizi geliştirmek istiyoruz, hazırlamak istiyoruz. Yani hocalar sağ olsun ilk dönemde Guus Hiddink'ti zaten ilk çağıran. Sonra Abdullah Hoca, şimdi de Fatih Hoca çağırıyorlar. Biz de tabii ki bizim için gurur verici bir şey milli takım için oynamak. Her Türk futbolcu için ya tabii ki milli takım özel bir şeydir. Herkes çok sevinir. Bende de öyle. Tabii ki birkaç maçım oldu ama yine de her zaman ya hocalar sesleyince gurur verici bir şey. Çok sevdiğim bir şey milli takım için oynamak. Ben elimden geleni yapmak istiyorum ki Türkiye şansımız. Tabii ki elimizden geleni yapmak istiyoruz. Biz illa bu turnuvada katılmak istiyoruz. Biz Türkiye'yiz. Bizim hedeflerimiz var. İşte tabii ki şimdi Dünya Kupası'nda yokuz. Tabii üzücü bir şey. Ama işte biz de Türk kupalarda oynamak istiyoruz.
Ve Soma'da hayatını kaybeden vatandaşlarımız için New Jersey'de bir dakikalık saygı duruşu. Da geriye. Johnson. Fabian Johnson, Bradley Johnson'a doğru gol pozisyonu ve Johnson golü atıyor. Fabian Johnson 21. milli maçında Birleşik Devletler forması altında ilk golünü atıyor sevgili izleyiciler. Yeniden izliyoruz. Çizgi halinde savunmamız. Bıraktı Chandler. Ters bir vuruş. Son müdahale Dempsey ve fark 2'ye çıkıyor. Davis bıraktı. Chandler ortalıyor. Mustafa ve bir penaltı olması lazım. Evet, penaltı noktasını gösteriyor Tunuslu hakem. Selçuk vuruyor ve top ağlara gidiyor. 90. dakika, farkı 1'e indiriyor milli takımımız. 90 artı 5. dakika ve Tunuslu hakem Slim Jedidi 90 dakika bitti diyor ve 12 günlük turnenin son maçı işte Klinsmann ve Fatih Terim birbirlerini böyle kutluyorlar.
A milli takım 15 günlük yaz kampı kapsamında Avrupa ve Amerika'da sürdürdüğü çalışmaları bitirerek yurda döndü. Kamp çalışması döneminde 4 hazırlık maçı oynayan milli takım Kosova'yı 6-1, İrlanda Cumhuriyeti'ni 2-1 ve Honduras'ı 2-0 yenerken Birleşik Amerika'ya ise 2-1 mağlup oldu.
Havalimanında basın mensuplarına açıklamalarda bulunan Eskişehirsporlu milli futbolcu Tarık Çamdal, kendisi adına çok güzel bir kamp dönemi geçirdiğini vurguladı.
Fatih hocamıza teşekkür ediyorum. Her maçta beni oynattırdı ve şans verdi. Ben de elimden gelen en iyisini göstermeye çalıştım. Takım olarak da çok iyi bir kamp geçirdik. 4'te 4 yapmak istiyorduk çünkü güzel bir seri yakalamıştık. Ama son maçta olmadı. İyi pozisyonlara girdik ama değerlendiremedik. Son maçı kaybettik ne yazık ki ama önümüze bakacağız. İyi bir takımız biz. Güzel bir kamp ortamı vardı. Güzel bir arkadaşlık var. İnşallah hedef 2016.
Genç futbolcu transferle ilgili soruları ise yanıtsız bıraktı.
Cümle söylemek ister misin? Futbol sever.